Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ve videomuza geçmeden önce arkadaşlar şu duyuruyu bir yapayım. E, herkes de Nimo T V olmadığı için ben de bugün e, saat dokuz buçukta YouTube üzerinden canlı yayın yapacağız. Yani retro etkinliğini dokuz buçukta bekleyeceğiz. Aynı zamanda retroda bugün akşam saat onda gelecek. E, bunun da bilgisini vereyim. YouTube'da takipte kalın, pusuda kalın. Canlı yayında sizleri de bekliyorum. Dedikten sonra öncelikle hemen etkinliğe geçmeden şunları belirteyim. Gerçekten bir renkli ve güzel bir etkinliğin daha içine ettiler. Normal e, şu anki hazine avındaki mantığın aynısını arkadaşlar retroya geçirdiler. Yani bundan önceki mantık neyse etkinliklerdeki aynı mantık retroda var. Yani iki bin on sekiz gibi bir retro beklemeyin. E, beklentiniz çok yüksek olmasın. Gerçekten e, sıradan bir etkinlik. Yine günlük enerjiler toplayacaksınız, oynayacaksınız, puanlar alacaksınız vesaire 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 gibi şeyler dedikten sonra dediğim gibi çok fazla da bekletmek istemiyorum. Hemen etkinliği e, göz atalım şöyle, paylaştılar nasıl olacağını, neler yapacağımızı hepsini paylaştılar. Ben de sizlere buradan göstereyim etkinlik gelmeden önce. Evet, başladık şöyle. Etkinlik gördüğünüz gibi altı Ağustos'ta başlıyor ve yirmi yedi Ağustos'ta bitiyor. yirmi bir gün sürüyor. Yine arkadaşlar günlük üç tane enerji, yani reklam izleyip enerji alacaksınız üç tane. üç puan yani üç enerji alıp oradan oynayacaksınız. Haftalık yine yedi tane enerji paketini coins teklifiyle alacaksınız. İçinde on iki tane var arkadaşlar. yedi kere alıyorsunuz yani. Ve Ee, yine saat başı arkadaşlar bir enerji verecek bize. Ee, toplamda on beş tane max yapabiliyoruz bir günlük. Yani max derken arkadaşlar yani on beş tane olacak. on beş tane dolmadan e, oynamanız lazım yine de. Yani günlük yine yirmi dört tane enerji alabileceksiniz. E, saatinde söyledik. E, bu etkinlik içerisinde arkadaşlar e, beceri oyunu, e, karşı atak ve aynı şekilde e, tek tek maçları da yapabileceksiniz retro puan almak için. Yine retro yolu gibi düşün arkadaşlar. E, retro yolu yine coins, e, boost, oyuncu ve e, tabii ki derece fişleri de al-, alabileceksiniz. Aynı şekilde e, retro maçları yaparak arkadaşlar geleceğiz zaten oraya yine tabii ki oradan da e, puanları alacaksınız. Bu arkada puanları farklı arkadaşlar, onlara da geleceğiz. Falan filan arkadaşlar, işte yine coins, e, farklı şeyler var. Orada yine coins beceri falan onları da alabiliyorsunuz. Diğer kısma gelelim şöyle. Şimdi e, burası arkadaşlar retroda günlük e, yapacağımız şey. İster karşı atak ister tek tek oynayabilirsiniz. üç tane enerji verdiğinizde e, beceri oyunu oynarsanız on tane alabiliyorsunuz ve günlük e, maç yaparak da bonus ekstradan yine retro puan alabileceksiniz. Karşı atak ve e, gördüğünüz gibi tek tek puanları da gösterilmiş. Diğerine geçelim. Şimdi buradaki önemli bir husus arkadaşlar, şöyle bir şey var. Retro puanını ekstradan burada şu şekilde veriyor. Toplamda e, gördüğünüz gibi hani sıfır ile yüz kırk dokuz arasında enerji harcadığınızda yirmi beş retro puan verecek. Bu şekilde beş yüz ve üzeri e, enerji harcadığınızda arkadaşlar iki yüz retro puanı verecek. Bunlar da bu şekilde olacak. Diğerinde ise arkadaşlar bu e, gördüğünüz e, zaten bu şekilde olacak. Bu şekilde gelecek. Kendi paylaştı bunu. Şimdi burada şunu diyor arkadaşlar. Retro oyuncular için retro puanı kazanın ve dört tane Retro oyuncusu aldığınızda doksan dokuzluk arkadaşlar e, merkezi defansif bir devrin son oyuncusu Bruno Soriano'yu alacaksınız. Umarım Rolanti gelir. Eğer Rolanti gelirse büyük merkez dört tane oyuncu alır. Ve altı bin puan biriktirdiğinizde arkadaşlar bir tane yüzgen oyuncu alabileceksiniz. Üstelik yüz dört genli iki oyuncuyu da aldığınızda Prime Icon Robert Robert Pires'i alabileceksiniz. Yani iki tane yüz dört genli oyuncu alırsanız Robert Pires'i alacaksınız. E, bu da bu şekilde. Tabii ki zor olacak. İki tane yüz dört gen almak, yani Ribery ile son alıp e, aldıktan sonra Pires'i de alabileceksiniz. altı bin puan biriktir, e, çok rahat birikecek altı bin puan, onda sıkıntı olmayacak. yüz değil yüz iki gen bile bir tanesini arkadaşlar Lindelöf veya Rooney'i alabilirsiniz diye ben düşünüyorum. Etkinlik geldiğinde inceleyeceğiz. Sırada arkadaşlar burada e, bu şekilde zaten bunlar e, şurada görüyorsunuz. Burada on kere buraya açtınız arkadaşlar. Bunlar farklı puanlar. on kere açtığınızda e, ne diyor? E, otuz tane normal arkadaşlar e, derece fişi veriyor. Eğer on beş kere açarsanız e, doksan dokuzluk e, sol bek Binance'de bir oyuncu veriyor. Ve burayı otuz kere daha açarsanız kırk tane e, nadir derece fişi alıyorsunuz. Bu arkada arkadaşlar. Bu arkada puan dedim burada geçerli oluyor. Yani e, enteresan. Çok farklı bir şey yok yani diğer etkinliklerden. Şimdi buraya geldik. Burası da arkadaşlar normal e, biliyorsunuz hazine avında da var zaten. Bu yolu yapıyorsunuz. Bu yolda şöyle bir etken var. Şimdi burada e, bir tane de arkadaşlar Mario Gomez gelecek bir devrin sonra ama bu ikinci haftada gelecek. Buradaki maçları yapacaksınız ve e, hani burada ilerledikçe büyük ihtimal sonunda doğru arkadaşlar e, burada görevler falan olacak. Görevler e, S B C tarzı bir şey olacak büyük ihtimal. Kurduğunuzda doksan dokuzluk e, Mario Gomez'de alacaksınız bir devrin son oyuncusunu ama bu ikinci hafta olacak burada. Diğer kısma geldiğimizde burada arkadaşlar e, biraz büyük oldu ama ekran şöyle diyeyim. E, normal S B C kadrosu kurarak derece fişi alıyorsunuz. seksen altılık e, iki tane retro oyuncusu ve tabii ki iki tane üç tane seksen altılık ekstra oyuncu. Buradan e, elli normal fiş, e, otuz tane de nadir fiş alıyorsunuz. Eğer e, doksan altı, doksan artı iki tane retro oyuncusu ve doksan artı üç tane farklı oyuncu koyarsanız otuz tane nadir fiş ve buradan da e, on beş tane de e, epic fiş alabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Biraz büyük ama e, büyük ihtimal alamasını çok da zaten zor bir şey değil. Genel itibariyle etkinliğin mantığı bu şekilde de arkadaşlar. E, sizler etkinliği nasıl buldunuz? Bu şekilde zaten olacak. E, farklı bir şey olmayacak. Bu konudaki fikirlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. İki tane bir devrin son oyuncusu geliyor. Bir tanesi Bruno Soriano, diğeri de arkadaşlar e, Mario Gomez. Zaten oyuncuları söyledik. Bu oyuncuları da e, boostları falan artık biliyorsunuz zaten.
Ben etkinliği tekrar ediyorum arkadaşlar. Diğer etkinliklerden hiçbir fark yok. Aynı mantık. iki bin on sekiz Retro'yu gerçekten özledik. Yine tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bir güzel etkinliği daha içine ettiler diyebilirim. Büyük ihtimal çok protesto olacak. Yine e, bakalım neler olacak. Genel itibariyle bu şekilde de umarım hoşunuza gitmiştir. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Akşam saat dokuz buçukta YouTube üzerinden canlı yayın yapacağız. Orada da pusuda kalın, takipte kalın, bildirimleri açın ve sizleri oraya bekliyorum dedikten sonra e, artık akşam YouTube'da görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.